Evet bro.
Arkadaşlar merhaba. Manyak bir... Lan kırma, manyak mısın oğlum?
Oran %73.
Kırma diyor.
%73.
Sandıkların başından ayrılmayın. 3 bir
Sandıkların başından ayrılıyorum arkadaşlar. Sandıkların başından ayrılıyorum. Basalım arkadaşlar.
Hiçbir sandıkları terk etmesin. 52 orada.
Onu niye sordum lan ben?
Aha. Aa, sen kendine tokat attırmayı mı sordun? Dur. Onu aç, onu açacaksın.
Siz görgüsüz.
Ama onlar yaptırıyor.
Sizler vicdansız.
Ama onlar... Tamam,
Elimi ısırdı.
Oğlum ayağını topla topla.
Lan sen de topla lan burayı.
Bu ne?
Araba ateş almış oğlum, ateş almış. Lan ne oha, ne yaptım? Araba ateş almış, ben söndürüyorum.
Yeter ya. Ya İnsan insana bunu yapar mı ya?
Yapar.
Hayvan yapar bunu, hayvan.
O zaman ben hayvanım. Hayvanım.
Özetip geleyim. Gel ya oğlum, sen niye geldin? Gel, korkma gel. Ne oğlum, biz bir şey mi yaptık lan bu adama?
Hiçbir şey yapasım yok bugün ya. Hiçbir şey içimden, bugün var ya hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor yani.
Sahneniz geldi şu anda.
Oo, özür dileriz Bilal. Özür dileriz Bilal.
Özür dileriz Bilal. Özür dileriz Bilal. Özür dileriz Bilal. Hayatımda bak, yemin ediyorum sana. 4 tane filmde rol aldım. <laughs> Bir tanesinde demedim ki sahne olduğunda haber verin lütfen. Keşif başında duman. Kaç kaç kaç. Kovaladık.
Ama ben ciddiyim.
Evet doğru.
Birazdan görürsün. 10 yaşında çocuğun beyni içinde olan beyinsiz.
Benim 10 yaşında mı? İftira. 3 yaşındaki çocuğun beyni var bende. Haddini bil.
Ama ben genç kardeşlerimize, genç arkadaşlarımıza işlerimizin...
Hocamız genç değil artık.
39 yaşında.
Hayır. Yani ama...
Ki sen.
Dünyada.
Sesini kaderim sillesini. Aradığında bir iki kere açmayalım. Zaten spor yapmaya Shredded'lara gelecek.
Zeka sıçıyor ya. Bu adam
Bak telefonunu ver bana. Al, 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 tamam bir de.
Telefonunu ver bana. Telefonunu ver bana.
Al.
Telefonunu ver.
ama dedim hani bunun gibisinin olmadığı kendi öyle izlersin beni. Adam YouTuber.
Evet.
Sen ne bekliyorsun ki? Hem oyuncuyum hem şarkıcıyım hem YouTuber'ım ama bu sadece YouTuber. İzledikten sonra siz eminim şey diyeceksiniz. Emek hırsızlığı yapıyorsunuz. Adamın belki 2-3 ay belki 1 sene boyunca uğraştığı şarkının sayaraktan kendiniz şey yapıyorsunuz diyorsunuz. Evet öyle yapıyoruz. Bütün şerefsizlikler bizde.
Emek vererek yapıyoruz. Siz de emek veriyormuşuz gibi likelayın.
Ne ya?
Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben sana söyleyeyim.
Siktir git.
Ya Allah canımı alsın oturmam. Oğlum konuşmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu deve. Bu da cüce. <laughs> Özel tim nerede? Yok. Alo, özel tim sesim geliyor mu? Sen de diyemezsin, sen de diyemezsin.
Sen diyorum ki. Neyi diyemem?
Atakan'dan da bir tane televizyon istiyorum.